Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cosmos ekosistemindeki N F T Marketplace olarak iş yapacak olan Uptick Network'in testnetini yapacağız birlikte. Ben daha önceki videolarımda Stargaze'i anlatmıştım size N F T Marketplace olarak. Fiyatı sıfır dörttü, sonra sıfır sekize çıktı. Şu an bayağı düşmüş durumda. Toparlayacağını düşünüyorum ben ama bakalım ne olacak. Bu Uptick ise yeni bir, e, N F T Marketplace olarak işlem görecekmiş. Testnet'i zaten basit. Şimdi işlemlere geçelim. Öncelikle market nokta testflight adresine giriyoruz. Sağ üstteki Connect Wallet butonuna basacağız. Tabii ki MetaMask'ımız olması gerekiyor öncelikle. Connect Wallet diyoruz. MetaMask diyoruz. Gördüğünüz gibi cüzdanı sordu bize. Bağla dedik. Bağla dedikten sonra bize bir uyarı daha geliyor ve diyor ki Uptick testnet'i eklemek istiyor musun diyor. Onayla diyoruz buna da ve ağı değiştir diyoruz. Yani tabii ki testimiz Ethereum'da değil, Uptick testnet'te olacak. Gördüğünüz gibi bağlandı dedi. Şu an hesabımda hiçbir Uptick yok. Ee, Uptick almam gerekiyor. Test Uptick'i almam gerekiyor. Bunun için Discord kanalına gitmem lazım. Discord'a gitmeden önce MetaMask adresimi kopyalıyorum. Discord'a girdim. Linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Discord'daki Uptick Network kanalında önce Rules'tan yukarı oy verdim. İkinci olarak Faucet kısmına geldim. Şu şekilde dolar faucet yazıp MetaMask'taki adresimizi yapıştırıyoruz ve yolluyoruz. Bir iki dakika içinde on tane Uptick hesabımıza gelmiş olacak burada. sıfır Uptick'ti. Şimdi birazdan gönderildi diyor. Birazdan hesabımıza düşer. on Uptick gelecek şimdi. Gördüğünüz gibi geldi. Sizler de bu şekilde test token alabilirsiniz. Ben Discord linkini ve sitenin linkini bırakacağım. Şimdi gördüğünüz gibi bir Atatürk oluşturmuş N F T'si. Şimdi biz sağ üstte Create butonuna basıyoruz. Create butonuna bastıktan sonra bizim buraya bir fotoğraf yüklememiz gerekiyor. Fotoğraf seçiyoruz. Ben logomuzu seçtim. Şimdi burada ko-, e, isim yazıyorum CoinStamp olarak. Açıklamalar kısmına da CoinStamp Uptick N F T yazıyorum. Açıklama kısmını boş, e, bir şeyler yazın muhakkak. Kategori kısmını da Collectible'ı seçiyoruz. Bu önemli. Tag kısmına da CoinStamp N F T diyelim. YouTube diyelim mesela. Buradan fiyatı belirliyoruz. Fixed price diyoruz. Ve kaç tane adet olacağını söylüyoruz. Ben buraya elli tane olduğunu yazayım. OK diyeyim. Gördüğünüz gibi, e, mint fee beş Uptick olarak gösteriyor burada. on seçerseniz mint fee bir Uptick'e düşüyor. Ben on seçeyim. on tane test token almıştım. Bir tanesi gitsin sadece. Submit diyeyim. Şu an N F T'mizi mint ediyoruz. MetaMask'ımıza işlem geldi. Onayla diyoruz. Created successful dedi. Başarıyla oluşturduk. Şimdi başarıyla oluşturduktan sonra, e, şu an sayfa boş. Şuradan tekrar sağ tıklayıp şuradaki edit profile'a giriyoruz ve buraya bir username yazıyoruz. Ben buraya CoinStamp yazdım. Şuraya da Twitter adresimizi yapıştırayım. Şu şekilde. Şuraya Twitter yapıştırayım. Buraya tekrar yapıştırayım. Bu şekilde buraları da doldurun. Save deyin. Şu, e, username'i yazmayı unutmayın yalnız. Burası yıldızlı. Bu şekilde yaptıktan sonra şuradan My Profile'a geri dönüyoruz ve My Creation'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz N F T burada. Şimdi bu oluşturduğumuz N F T'yi transfer edebiliriz veya satışa çıkartabiliriz. Transfer butonuna bastığımızda Bu receiver adresi başka bir başka birisinin adresini verebilirsiniz. Ya da burada MetaMask'ta ikinci hesabınız varsa onu verebilirsiniz. Veya bana atabilirsiniz isterseniz. Ben açıklama kısmına linki bırakırım. Buraya bunu yapıştırıp buraya yollayabilirsiniz burada. Bu yollama özelliğini de test edin muhakkak. Şimdi yollamayayım ben. Siz yollamayı da test edin muhakkak dediğim gibi. Açıklama kısmına da adresimi bırakacağım. İsterseniz bana atabilirsiniz. Zaten bir değeri yok test ağında olduğum için. Şimdi Start Sale'e basıyoruz. Fixed Price'a basıyoruz ve kaç adet, e, kaç fiyat, e, ne kadar fiyattan satmak istediğimizi söylüyoruz. Ben diyorum ki beş Uptick'ten beş tane satayım diyorum. Burada da bir fee alıyor gördüğünüz gibi. Submit diyoruz. MetaMask'tan işlemimizi onaylayacağız. Biraz hastayım, sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın lütfen. Bu teste önem verdiğim için videoyu çekmek istedim. MetaMask işlemini onaylıyoruz tekrardan. Transaction Processing diyor. Biraz daha bekliyoruz. Bu Cosmos ağında da N F T furyasını ben elbet geleceğini düşünüyorum. O yüzden bu tarz platformları denemek önemli. Aynı şekilde Stargaze, Omniflix, Uptick. Bu üç projede gerçekten güzel projeler. Şimdi satışa çıkardık. Satışa çıkarttıktan sonra şurada Marketplace kısmı var gördüğünüz gibi. Bu Marketplace kısmından siz de satışınızı görebilirsiniz. Şimdi buradan bir tane de alım yapalım. Mesela bu arkadaş bunu koymuş. İstanbul'daki e, gemiyi koymuş Kadıköy İstanbul diye. üç tane satışa çıkarmış. Bir up diye. Buy now diyelim. Submit diyelim ve bir tane almak istediğimizi söyleyelim. Ne yaptık? N F T oluşturduk. Bir tane alım yaptık. Profilimizi düzenledik. Gördüğünüz gibi bunu da tamamladık. Şu an için işlemimizi tamamladık bu şekilde. Ee, bu şekilde sistemi bayağı denemiş olduk. Eğer denem e, başka yapmamız gereken, ha, şunu yapabilirsiniz. Şurada mesela profil kısmında follow var. Buradan follow deyip insanları takip edebilirsiniz burada. Bu takip özelliği ne işe yarıyor? İşte takip ettiğiniz zaman o kişilerin N F T'lerini direkt görebilirsiniz buradan. Mesela bir tane de bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. iki üç transaction yapmaya çalışın dediğim gibi. Her faucet'ten yirmi dört saat içinde birer bir kere yararlanabiliyorsunuz diye biliyorum. yirmi dört saat içinde on Uptick alarak daha fazla işlem de yapabilirsiniz. Anlatacağım başka bir şey var mı diye bakıyorum. Mesela mesaj kısmı var galiba son olarak şuradan gösterebileceğim. Mesela hiçbir mesajım yok benim. Şuradan birine mesaj yazalım bakalım yazabilecek miyiz? Follow diyelim. Şu şekilde. Ha, şurada mesela sağda bir mesaj kısmı var. Buradan sağ tıktan "Hi, is that free" diyeyim. Mesela ücretsiz koymuş. Ben buraya işte mesaj kısmında da olsun diye "is that free" diye yazıp yolladım şu an. Bir tane de bedavaya bunu alayım mesela. Bu ücretsizmiş. Tekrardan submit diyeyim. Şuradan submit dedim ve onayladım. Gördüğünüz gibi üç tane almış oldum. Şuradan My Profile kısmından My Creations'da benim oluşturduğumu, Collections'ta da diğerlerini göreceğim. Şu an işlem devam ettiği için daha gelmemiş. Anlatacaklarım bu kadardı. E, test işlemleri bu kadar zaten. Gayet basit anlattığım gibi. Tüm linkleri açıklama kısmına bırakacağım. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben önem veriyorum bu teste. O yüzden sizler de yaparsanız İyi olur diye düşünüyorum. İzi, ödül var mı bilmiyorum. Fakat ileride belki ödüllendirilebiliriz. O yüzden yapmakta fayda var bu tarz testnetleri. Yani yapıp unutuyoruz bu tarz test, te-, testnetleri. Çünkü yani adamlar başta elli dolar veriyoruz deseler zaten orayı yani herkes multi hesap açar. Yani Hintliler açar, diğerleri açar. Herkes elli yüz hesap açar ve zaten o paranın bir kıymeti olmaz. Yani adamların verdiğinin bir kıymeti olmaz. Bu tarz testnetlerde önce ödülü söylemiyorlar. Daha sonra siz test ettiğiniz için işte ön satış hakkı verelim, N F T verelim, işte on dolar verelim, yüz dolar verelim. Bu tarz daha sonra ödüllendirme açıklanıyor. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bir ödüllendirme bir şey olursa ben buradan paylaşırım zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.